Arkadaşlar selamun aleyküm. Arkadaşlar moralim bozuldu. Bütün kuşların kafasını çektim. Çok sinirlendim. Şaka şaka. Arkadaşlar dur, heyecan yapmayın ya. Panik yapmayın, bekleyin. Burada buradalar. Gel. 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 Evet arkadaşlar. <clears throat> Vallahi bir an ödünüzün patladığını duydum. Arkadaşlar ya kafa çeksem şimdiye kadar 1500 en azından 2000 liralık ilaç aldım. Niye ilaç alayım? Çeker çeker atarım. Şu ana kadar hayatımda bir kere bile kafa çekmiş değilim. Arkadaşlar kuşlarımız çok şükür iyileşti. İki tane sallabaşımız vardı. 4 taneydi hatta sallabaşımız. İki tanesini düzelttik. Bakın biri şu. Bir de onun yanındaki arkadaşlar. Şu hani 3 tane yan yana duran vardı. İkisi iyileşti. Çaparımızla bir karabaşımız kaldı. Onlar da nerede? Arkadaşlar onlar da burada. Bu kümeste. Bakın biri burada. Biri aşağıda. Bunların arkadaşlar özel tedavi yapıyoruz. Onlara özel uyguluyoruz arkadaşlar tedavisini. Gel. Arkadaşlar kuşlarımız çok şükür düzeldi. Bu sevindirici bir haber. Arkadaşlar bir tane de herkesten, daha doğrusu herkese çok çok teşekkür ederim. Tavsiyeleriniz için. Verdiğiniz tavsiyeleri kullandık. Özellikle Şampiyon Posta bir kardeşimiz var. Artık benden büyük mü küçük mü bilmiyorum. Ben 52 yaşındayım. Şampiyon Posta kardeşime çok teşekkür ederim. Belki de onun sayesinde kuşları iyileştirdik. Biliyorsunuz arkadaşlar hani kuşların suyuna limon, tuz falan vermiştik. Kuşlar hep kaçıyorlardı. Şurada su içmek, şuraya da su içmek için. Arkadaşlar var ya, kuşlar o 5 litrelik suyu bitirdim. Bitirdiler. Ama gelin onlara sorun. Taze su koydum. Ondan sonra bir daha sulukları yıkadım. Çamaşır suyuyla güzel. Ondan sonra bulaşık suyu sabunuyla yıkadım. Güzelce bir temizledim. Ondan sonra bir sade su koydum. Arkadaşlar var ya, 5 litrenin yarısı daha koyar koymaz bitti. Öyle bir sulamışlar ki demek ki gıdım gıdım içiyorlardı.
Bir de arkadaşlar bir kür yaptım. Kür. Kür kür değil. Arkadaşlar resmen dinamit. Bakın bunu görüyorsunuz. Bunun içinde arkadaşlar ne var? Bakın. Arkadaşlar bunun içinde öncelikle sirke var. El yapımı turşu suyu var. Bir baş sarımsak suyu, bir baş soğan suyu var. Sirke var. Limon var. Sarımsak var arkadaşlar. Bir de Adana arkadaşlar daha iyi bilir. Şalgamın acısı vardır, böyle ayrı satılır o. O arkadaşlar zehir gibi bir şeydir. Onu yani bir çay kaşığını bile içemezsiniz. O kadar zehirdir. Ondan da koydum arkadaşlar bunun içine. Kuşlar biraz yanacak. Ama içleri güzelce bir temizlensin. Bakın arkadaşlar kuşlarımız neşesi yerine geldi. Çok şükür. Gel. Şunu hatırladınız mı arkadaşlar? Şurada hemen şurada 3 tane yan yana duruyorlardı. O kızımız da iyileşti çok şükür. Kızım. Gel. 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 Arkadaşlar bunu haftada bir kere vereceğim. O da nasıl vereceğim? Yani bir yemek kaşığı dolusu vereceğim arkadaşlar. 5 litreye. 5 litreye bir yemek kaşığı vereceğim. Fazla vermeyeceğim. Haftada bir kere veririm. 2 gün bekletir alırım arkadaşlar. İyice içini temizlesin kuşlar. Bakın bayağı leşleri yerine geldi arkadaşlar ya. Vallahi ben de kendime geldim ya. Ama tabi bu arada 21 tane öldürdük. O ayrı mesele de. İnşallah bundan sonra öldürmeyiz. Tekrardan tavsiye veren arkadaşlara çok çok teşekkür ederim. Gel. Gel. Bakın şu salabaştı. Salabaşlıktan kurtuldu. Bakın hiçbir şey yok. Biraz kafası yeme yamuk gaga vuruyor ama alıyor yani. Ya bir çıkın da görsünler sizi ya.
Bakın arkadaşlar şu. Bu kızımız da yumurtladı. Bu da yumurtladı arkadaşlar. Bu da yumurtladı. Sen niye gelmiyorsun oğlum? Gel. Bu da arkadaşlar, bu da hastaydı. Bu da çok şükür atlattı. Yürüyemiyordu bile. Şimdi uçmaya başladı yavaş yavaş. Bu kızım ne yapıyormuş? Bakayım. Uy, benim kızım yumurtlayacakmış benim kızım. Aferin benim kızıma. Verdim sularından sularını da. Bakın bugün cumartesi. Bugün durur, yarın durur. Pazartesi sabah yeniden sade su veririm arkadaşlar. Kendimi öyle planladım. Cumartesi pazar. Cumartesi vereceğim. Cumartesi pazar kalacak. Pazartesiden bir dahaki cumartesiye kadar taze su içecekler. Kaç taneymiş? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, bir tane gidiyor 16, 17. Neyse. Bir de şöyle sayayım bakayım. Ben sayayım arkadaşlar. 2 tane burada var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane kuşumuz kalmış arkadaşlar. Olsun. Buna da şükür. 18 taneden yine yaparız. Arkadaşlar şuna çok sevindim ya. Şu yavrumuz. O yavrumuz düzeldi ya. Çok şükür. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Sevincimi sizlerle paylaşmak istedim. Ama biraz ilk başta bayağı bir korktunuz zannedersem. Arkadaşlar ben öyle insana benziyor muyum ya? Gözünüzü eğer yani Hasan dayı nasıl böyle bir şey yaptı diyen içinden geçirdiyse çok ayıp etti. Bak ben size söyleyeyim. Ben bunların kafasını çeksem 2000 lira verip de o kadar ilacı almam arkadaşlar. Hayatımda da bir kere kafa çekmiş değilim. Aferin benim kızıma. Arkadaşlar lütfen beğenin. Videoyu izleyen arkadaşlarımız lütfen beğensin. Biraz öne çıkalım arkadaşlar. Beğeni biraz az geliyor. Seyrederken bir beğenin. Rica ediyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.